Take me to church, I'll get the sign of your life. I said you can sharpen your knife.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Mert. Bu videoda sizlerle Contraband, Contraband Police artık adı neyse onun serisine başlayacağız. Hatırlarsanız çok eskilerden bir Papers Please oyunu vardı. Şu an ekranda videosunu görüyorsunuz. Bizim değildi, hani biz çekmemiştik videosunu ama öyle bir oyun vardı. Sınır kontrollerini yaptığımız, işte sınırdaki, gümrükteki, işte kimlik ver, kimlik al, işte tutmadı, kaçakçılara falan yakaladığımız basit bir oyundu. Şu an e, tamamen F P S'e dönmüş bu dinamiklerle, grafiklerle, oynanışlarla ve Türkçe dil desteğiyle çok güzel bir şekilde karşımıza çıkan Contraband Police oyununu oynayacağız. İlk bölüm böyle hikayeli bir oyun. Hikayemizi devam ettireceğiz. Umarım serimizi seversiniz. Devam edelim.
Rudok.
Ne diyor? Eski özellikle bir hafta bile hayatta kalmayacağına dair bir vodka sandığına bahse giriyorlar ama komiser Alnas'ta sana inanıyor diyor.
Eto nie ta przypadko lišto niewielka, ot, lipa i dziura. Za towarzysz komisar, walisz to aj was akato.
Yani grafikler çok güzel. Kenarda insanlar var, aracı bozulan güzel bir orman atmosferi var.
Eno podsiadaj wsie rekolku, ilio pokończyli szkali rezników.
Ee, araç detayları o kadar iyi değil. bin sekiz yüz kaçta geçiyor bilmiyorum ama bayağı eski. bin dokuz yüz seksen birde olabilir.
Baduli małaszyn, fecz to Ilio Kristkow maćko mo.
bin sekiz yüz doksan birde olabilir. Bayağı eski bir oyun. Eski bir oyun diyorum. Eski bir tarihte geçiyor. Burası sınır kapımız herhalde. Yavaş şöyle girilmez oraya. Geldik.
Adamy tradziesz.
Aa, kapıdan falan böyle E ile inebiliyoruz.
Nu, posłał raporta, a towarzysz komisar.
Kapıyı kapatalım.
Opowia.
Burası sınır karakolu gibi bir şey. Buradan işte gümrük, insanlar geçiyor. Araçlarıyla falan. Biz büyük ihtimal arama falan yapacağız. YouTube'da birkaç videosunu izlemiştim.
Snego dajnara.
Ee, güzel oyundu. Hoşuma gitti. Burası pol- neymiş? Polis memuru Nepin arama tamircisi. Arama tamircisi. Araba tamircisi pardon. Şuradan hemen geçemedik. Kapıdan geçeceğiz şöyle. Ne diyor? Eğitim. <clears throat> Bu konuşuyor.
Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin iki dakika video izliyorsun da. Şu ne ya? Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. sıfır sıfır bir megabayt gitsin, bir kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
Karitka'daki Acaristan sınırı, benim adım Komiser Andreev. Andreev ve ne yapmam gerektiğini sana açıklayacağım diyor. Hmm. İlk olarak ofise git ve görev dosyalarını al. Dosyasını al. Hmm, gidelim. Bakalım görev dosyasında ne varmış. Hemen. Oyunu bu arada ilk defa açtım, kurdum, aldım. Sizlere ilk defa videosunu çekiyorum. Grafik ayarı bile yapmadım. Hemen bir Türkçe'ye çevirdim, kapattım, açtım. Hemen sizlerleyim. Dosyayı aç ve görev el kitabını kontrol et diyor. Tabi açtık. Görev el kitabını da açalım. Ad, soyad, bitiş tarihi, pasaport numarası ve fotoğraf. Bu şey Paper Please'de de aynıydı zaten bu. Ee, burada adı soyadı kimlikten kontrol ediyorduk. Bitiş tarihi, pasaport numarası, fotoğraf falan.
Ondan sonrasında ülkeler burada. Acaristan, Kazakistan Cumhuriyeti, Birleşik Rally, Albarak, Erkeği Krallığı. Taşıtların isimleri var. Şu an iki dört tane taşıt var. Ee, K G P dosyası diyor. Oberankov'un parası diyor. Belge kontrolü diyor. Sınır geçebilmek için şoförün belgeleri eksiksiz olmalıdır. Seçilen alanları algı pahasına otomatik olarak karşılaştırabilirsin. Algı seviyeni evinde dinlenerek yenileyebilirsin. Evraklardaki hatalar ülkeye girişi imkansız kılar ve bu hataları inceleme raporundaki bel- raporunda belirtmeyi unutma. Aracın teknik olarak kötü durumda olması ülkeye girmemesi için neden değildir diyor. Hmm, tamamdır. Mantık Paper Please mantığı. Biraz F P S olduğu için biraz zorlanacağız gibi ama alışacağız. Bu alan her belgede görünür. Değerler aynı olmalıdır. İmla hatalarını arayın diyor. Levon Kuliev gibi mesela burada imla hataları görebiliyorsunuz. Bitiş tarihi bu alan pasaport, giriş izni ve nüfus cüzdanında görünür. Takvim ile karşılaştır ve belgelerin süresinin dolup dolmadığını kontrol et diyor. Pasaport numarası, fotoğraf. Tamam ya, mantık aynı. Ee, Acaristan doları falan filan, resmi mühürler. Tamam, tamam. Kaç sayfa acaba, bitmiyor. Tamam. Çok da şey değil. Harika, hadi başlayalım. İlk sürücüyü sınır kontrolüne çağırmak için kolu çek diyor. Hemen gidelim. Buradan kolu açtım. Kapı açıldı. Aracımız geliyor. Büyük ihtimal bu V A Z yüz otuz bire benzeyen Rus yapımı V A Z'lar var. Şimdi <clears throat> kontrol yapacağız. Merhaba. Konuşalım. Belgelerini alalım. Belgelerini. Zeytin dur. Anam Zeytin. Bir dakika arkadaşlar, bizim Zeytin beni biraz darladı. Yatağa zıpla. Koş. Heh. Şimdi ne diyor? Tava açtık. Artur Gerasimov. Artur Gerasimov. Buradan aç. Dur lan, nasıl kontrol edeceğiz? Dur, şey şöyle. Buna basıyoruz, buna tamam. Hmm. Algı seviyesi yüksek, algı seviyesi düşük. Tamam, eşleşti, eşleşmedi. Ha, tamam. Pasaport numarasıyla onu şey yapabiliyor muyuz? İnceleme raporu. Hmm. Buradan da uyuşmazlıkları işaretleyeceksin. Şoför geri çevirmeden önce rapor üzerinde en az bir tane hata işaretle veya geri işlemi vereceksen raporu boş olarak bırak. En yüksek puanlamaya sahip olmak için var olan bütün problemleri bul. Zamanla raporundaki kutucuklarda, kutucuklarla daha da büyüyecek diyor. Şimdi isimde bir problem var mı? Yok. Pasaport, pasaport numarasıyla bir sıkıntı yok. Geçerlilik tarihi şu mu oluyor? Yok. Doğum tarihi on bir Şubat bin dokuz yüz otuz yedi. Bunu neyle karşılaştıracağız peki?
Şu anki tarih ne? on altı Nisan bin dokuz yüz seksen bir. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. altı Mayıs. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Tamam. Bir aydan fazla var. Bir problem görünmüyor ya. Peki bu abi o abi mi? Hmm. Nasıl karar vereceğiz? Abi bir sıkıntı görünmüyor ya. Acaristan onaylayalım.
Akaristańska atliszka.
Defol. İkile. <laughs> Kapısını açtım. Gitti. Bir sıkıntı yok. Tamam. Tamam, doğru karar diyor. Kontrol için bir sonraki sürücüyü çağır diyor. Çağıralım. Gel lan buraya, yüz yirmi altı bis. Fiyat. Recep İvedik'in arabası. Ya bak, aç camı, camı aç. Camı aç camı. Beyefendi camı açın. Evet. Belgelerini ver bakalım.
Akrowrotaj.
Geçerli bir giriş izni dokümanına sahip olmalıdır diyor. Bakalım. Açtık. Hasan. Aa, isim eşleşmedi. Ad soyad. Pasaport numarası. Problem yok. Geçerlilik tarihiyle bunun alakası var mı? Yok. Giriş sebebi ziyaret. Erkeği krallığı. Ee, Ocak, Şubat, May Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Ocak, Şubat, Mart. Ha. Geçerlilik tarihi. Uymadı. Evet. Eşleşmedi. Pasaport numarasında bir problem var mı? Bakalım. Tamam. Biz buna izin vermeyeceğiz abi ya maalesef. Hmm. Yani <clears throat> fotoğraf uymuyor ama seni reddedeceğiz kardeş, kusura bakma. Sen giremezsin.
Ataju siem rachowy.
Hadi lan oradan. Kimi tehdit ediyorsun? Hiçbir şeyim de yok. Çek bakayım o oradan. U çek. Çek U. Ha, aynen öyle. Tıpış tıpış. Devam et bakayım. Aferin sana. Gel bakalım. Bu da Lada Vaz dört çarpı dörtlerden eski. dört çarpı dört olduğundan pek emin değilim ama dört çarpı iki de olabilir. Çünkü bu bayağı bildiğin sanayide kesilmiş.
Snego dajna.
Hoş geldiniz. Ver bakalım belgelerini.
Atmatur.
Ne diyormuş? Hemen bakalım. Selim Diwali. Tamam. Pasaport numarası problem yok. Geçerlilik tarihi bir sıkıntı yok. Doğum tarihi beş Aralık bin dokuz yüz yirmi dört. Bakalım, bir sıkıntı yok. Giriş izni var. Ee, Hmm. Bir problem görünmüyor gibi. Yani bir sıkıntı yok gibi ya herhalde. Bakayım. Birleşik Rally. Devam et. Bakalım doğru mu değil mi?
Akaristańska.
Aynen öyle. Devam et. Devam et kardeşim, devam et. Bekleme yapma. iki yüz dolar bir paramız var şu anda. Güzel. Kusursuz inceleme dedi. Aha. Arkası yüklü bir amca geldi. Sen bir belgelerine var bakayım.
Nego dajnara.
İyi günler. Belgelerini alalım.
Doprzaju od dokumenty.
Hop. Açalım onu. Karım. Aa, isim uymuyor amına koyayım. Gel buraya gel. Pardon, videolarda bundan sonra küfür olmayacaktı. Mazur görün. Oğlum niye geç geldin bu kadar? Temmuz çok şey. Tamam. Albarak. Pasaport numarasına bakalım. Bence eşleşiyor. Nasıl eşleşmiyor lan? Aha, o da eşleşmiyor. Bitiş tarihi eşleşti, onda problem yok. Tamam. Seni bir maalesef reddedeceğiz canım benim. Bay bay.
Nie ta.
Hayır. Devam et. Devam et. Başka yok mu? Yokmuş. U çek bakayım oradan. Heh. Aynen öyle. Devam. Tıpış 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 tıpış. Yürü. Kasa da açık kaldı ama. <laughs> Çok iyi. Tamam. Çok zor değildi. Evet. Yani çok da problem olmadı. Şimdi hak ettiğin dinlenme için evine gidebilirsin. Evim? Bu mu evim? Bu mu ev? Bu nasıl ev lan? I love Acaristan. Bu nasıl ev lan? Kapat kapıyı, kapat. Yani hiç yoktan iyi. Hiç de vermeyebilirlerdi yani. Vermeseler de olurdu yani. Evet. Tamam. Uyuyalım. Bakalım. Bu bölüm çok da sıkıntı yapmayalım. Uzan, uzutma, ya, uz, uzutmayalım. Uzatmayalım. İşlerin maaşını niye ben ödüyorum ya? Mal mülk bakımı niye bende? Oğlum ben madem patronum, ben niye bu kadar para kazanıyorum? Allah Allah. Çok da içeriği uzun tutmayalım. Hani siz de sıkılmayın. Zaten uzun bir bölüm olacak diye düşünüyorum. Yuri Petrov, ben komiser yardımcısıyım ve eğitiminizin ikinci günde sizlere bilgiler vereceğim diyor. Ver bakalım ne bilgisi verecekmişsin. Overankov çetesindeki kaçakçıların artmakta olan aktivitelerini gözlemledik. Neyse ki istihbarat servisimiz şu an bu konuyla ilgileniyor ve size düzenli olarak gerekli bilgileri sağlayacaktır. İlk olarak bilgilendirme panosuna bakalım diyor. Bakalım. Evet. Ne diyor?
Ha.
Вы, madre, posukati всем, который Membinica, nuracho kontrabandu ashayadić ać akaristanska.
Ara ve unutma, hiçbir kaçak mal Acaristan sınırından geçemez. Hı hı. Başla.
Otlikso achnita, atri arapachnito szajadiciela ać kontrolu.
İlk taşta inceleme için çağır. Ben bir okuyayım müdür. Diyor ki Overankov çetesi içinde bulunan muhabirlerimizden biri başka bir kaçak mal sevkiyatı hakkında değerli bilgiler elde etti. Sürücünün yaşı kırk iki. kırk iki yaşındakilere biraz dikkat edeceğiz. Dün sınır kontrolünde durmayan bir sürücünün sınırı geçmeye çalışacağından şüpheleniyoruz. Kısmi plaka numarası C U I. Tamamdır. Hoppa. Şunu modla Türk bayrağı yapaydınız ya. Hoş geldiniz. Camı aç bakayım.
Atajcie.
Merhaba kardeşim.
Lišto ać naszego estio podrymnika, a kestiona jemo wychodzi az maszynu.
Ha.
Obar tobar.
Eto posukati kontrabandu.
Bu mu şüpheli? Neye göre şüpheli lan?
Kontrabanditele paznoczno ich kryjów, ilio serpientny znak.
Aha plaka. Plaka geldi şuradaki.
Ona ja lišto ać fioletka migot. Luskomnie wasz słuszny migodnik eto
Sen belgelerini ver bakayım be.
Samik saraszta?
azmożny.
Belgelerini alalım. U V fakat o yılan sembolü U V ışığında görülebilir. İyi, iyi ki senin iş heriflerin böyle bir opsiyona sahip diyor.
A wiepier wy posukati znaków kontrabandu ać eno sidzienia.
Ha. Aha. Burada la.
Wać fundra ta je.
Tamam. Hmm, orada da bulu tekerlek, tavan döşemesi, çamurluk, yakıt deposu, tampon, hava filtresi. Tamam, oralarda da buluyoruz.
Albaczniej, my требует instrumentów ać rabota.
Masadan bıçağı al. Masa bir dakika hemen alalım.
Pochwyćta ostrak za pastolu.
Bıçağı da aldık.
Położycie ostrak, a troby rozrywać obirecko sidzienia.
Saldırayım mı lan?
Wać turwa durasz.
Aha.
Wa, Zabija gorodniej.
Sramlaczna. Był fundro ać wiepier kontrabandu. Kontrabandu nie tap zawry paznaczno.
Paket.
Inogda estio skryćna ać partio.
Vurayım mı lan sana?
Ilio trudyjne mech.
Ha, bazen parçası ve otomatik sorular.
Ilio posukati eto maskota.
Kaputun altına bakalım. Burada el fenerinden çok dikkatli gözler daha işe yarar diyor.
Nie tap migodnika ta je, a tawy madre obartnej strat.
Bakalım.
Otlikso! Всем это atma.
Yok bakalım lan.
Мемвиница, контрабандителе estio rado pasmyśli.
Oğlum onu herkes görüyor zaten.
Wasza policka równiszko madre etu podriczki as pasta kontroli. Ale i wy madre arestnąć eto bydlok.
Bu piçi artık tutuklayabilirsin. Tutuklandım bebeğim.
Barasto, szybka.
Allah'a emanetsin. Görüşürüz. Hmm, çalışma kampından nakliye bekleyen suçlular burada tutulmakta. Maksimum miktarda yere sahip olmak için hapishaneyi iyileştir. Kaçma girişimlerine engel olmak için işe bir gardiyan tutukluları polis arabasına bırakmak onların kaçmalarına neden olacağını unutma. Oo, kaçabiliyorlar da. Kapat abi. Aynen öyle. Burası ne?
Wasz magazyn.
Alıkonulan kaçak madde aletleri ve silahları depoya koyabilirsin diyor.
Możności prechowanki kontrabandu, instrumentów, ać potrawów radomiaka. Peretno abodni dennaja, Szek patriciu.
Ha. Tamam, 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 tamam. C T R L'ye basarak şöyle depomuza koyuyoruz.
A wiepier wygawryć z oficerem Maksymowym, eto on zbywłać postali maszyny.
Depo da şeye çok yakınmış lan. Nezarethaneye. Lan.
Tamam. Maximov. Maximov kolay gelsin kardeşim.
Szolek. Was idu?
Şu ortalığı bir temizle be.
Atmaduro.
Aynen öyle. Oyun çok tatlı, oyun çok sardı beni ya gerçekten. Oyun mükemmel. İndirimdeyken alın arkadaşlar Steam'den. Hmm. Sert nesneleri çekiç kullanmalısın. Baltalar kasaları ve arabaların hazinelerini açabilir diyor. Tamam. Oradan bir balta malta bir şey verecek, verecek herhalde. Balta. Şunu ver. Bir de şunu ver. Tamam. Gel bakalım. Oo, arkada çok güzel bir Cadillac. O çok güzel lan. O niye o kadar güzel? Kolay gelsin dayıcım.
Szolek.
Şimdi hmm, araçtan çıkalım. Belge, belgelerini ver bakayım ben.
Nie od sabik saraszta?
Gerekli kardeşim ver. Boyum yetmiyor. Fadil Gum. Tutmadı. Pasaport numarası. Tutmadı. Geçerlilik tarihi. Tutmadı. O tutmadı. İnceleme raporu. Fotoğraf tuttu mu? Bıyığını mı kesmiş lan? Oğlum araçtan bir çıkar mısın kardeşim? Ne diyordu? Sürücünün yaşı kırk iki diyordu. Bunun yaşı kaç? Doğum tarihi bin dokuz yüz kırk iki. Kaç yaşında oluyor lan? otuz sekiz yaşında oluyor, tamam. Bir bakalım yine de arabaya.
Niu nieta burdu menosydzenia.
Burada bir sıkıntı. Koltuklar zaten bok götürüyor yavşak. Şu kapıyı da aç bakayım arkayı. Tamam. Kardeş senin belgeler yok, tutmuyor be. Aynen öyle.
Ataju siem rachowy.
Hadi canım hadi ikile. Bin bakayım arabana. Nasıl biniyorsun göreyim. Aynen öyle. Devam et. Ama bekliyor, öndekini bekliyor ha. Hoş geldiniz.
Hoppa bakalım.
Arosko propşamana, atmatur.
Belgelerini alalım. Bak bu efendi. Şimdi ne diyor? Eşleşti. Pasaport numarası aynı gibi. Bakalım. Eşleşti. Mart, Nisan, Mayıs. Bence o da geçerli. Bakalım bu da eşleşti. Kaç yaşındaymış ona bir bakalım. yirmi beş yaşında. Bu kadar yirmi beş yaşında lan. İş. Bunda problem yok ya. Sen geç abicim. Sen geç hadi, kolay gelsin. Allah'a emanet ol.
Rado tuksaju amanu, ačo bačista.
Burayı da bitirelim. Son zaten herhalde bir araba kaldı. Işığı da kapatalım. Aynen öyle. Kusursuz yapıyoruz işimizi ya kardeşim, biliyor musun? Dayıcım şu arabayı niye kestiriyorsunuz?
Atajcie.
Selam aleykümselam kardeşim. Ver bakayım belgelerini.
Atryć. Akrovrotaj.
Vereceğim zaten oğlum, ne yapacağım? Allah Allah. Rahatsız mıdır nedir? Tipine sakalına tüküreyim seni. <clears throat> Pasaport numarası bakalım. Geçerlilik tarihi Ağustos, Nisan. Biz de seksen birdeyiz, tamam. Doğum tarihine bir bakalım. Aha. kırk iki yaşında. Ne diyordu lan burada? Ha. İn bakayım arabadan sen. İn bakayım.
Obar tobar.
İn bakayım. İn tosunum. İn lan. Çekil. Bir bakalım şöyle. Aha. Vallahi buldum lan. <laughs>
Alać meno.
Küfür etme lan.
Ać turwa duraş. Alać meno.
Levyeyle mi kıracağız bunu?
Ać turwa duraş. Alać meno. Ać turwa duraş.
Oğlum bu da mı? Şununla mı?
Alać meno.
Aha.
Ada daroć. Liczno arusz. Zamoeć temo.
Dur bakayım sen.
Bagrat karisha otralać bako.
Hmm, bir bakalım. Aha.
Ać turwa duraş. Alać meno.
Dur bunu baltayla kıralım. Ne oldu lan? Bunu da aldım. Bir bakalım başka lastiklerde falan var mı? Bir arka tampona bakalım. Bir de kaputa bakalım. O nasıl bir kaput arkadaş?
Kurwa durasz.
Ben şimdi sana göstereceğim bak ne olacağını bak. Alın bunu.
Warasto, cipka.
Al bunu, al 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 al. Hadi gülüm benim. Sen orada kal bakayım orada abi.
Manieta spotykić, podrodzić, ać karier.
Ben şu depoya şunları bir atayım. Şu ara ortalığı da bir temizleyeyim. Bir de gideyim yatayım. Ondan sonra devam. Amcacım, şu ortalığı bir temizleyelim.
Ada? Arosko, wariszu.
Aynen öyle. Günümüzü bitirdik. Ofisimiz nerede bizim?
Siem ać den naja.
Aynen, dinlenebilirim.
Udrożnej komisar turaje nażewo daniez.
Evim şurada ben. Ge- ben baba baba baba. Çok garip melodiler üretiyorum kendi kendime. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu videoluk bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir yeni serimiz. Yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Abone ol butonuna da ufaktan basarsanız hani gerçekten bir kilobayt bile gitmiyor. Bir tane abone ol tuşuna bassanız bizim için çok yeterli. Çünkü izleyip de abone olmayan bir ton arkadaşımız ve dostumuz var. Bize ufak bir teşvik amaçlı abone ol butonuna da basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.